Coin Tery YouTube kanalından herkese selamlar, merhabalar. Binance'te yine çok güzel bir launchpad fırsatıyla karşı karşıyayız. Bu gece başlayacak olan bu ön satışta Arkham projesinin token'ı satılacak ve bu ön satışta bu token'ı 0.05 dolardan satın alabileceğiz. Beklentim açıkçası yine 40x, 50x gibi bir yükseliş yapabileceği yönünde. Sonrasında bu kripto parada ne gibi fiyat hareketleri olabilir? Bunun yanı sıra biliyorsunuz bu ön satışlara BNB ile katılıyoruz ve BNB'de de böyle güzel bir yeşil mum gördük. Bundan sonra BNB'de nasıl bir hareket görebiliriz? Bunları da bu videoda anlatmaya çalışacağım. Hem Arkham projesini hem bu ön satışı hem de BNB'nin durumunu bu videoda bulabileceksiniz. Haydi gelin videomuza başlayalım. Tekrardan selamlar arkadaşlar. Şimdi Binance'in 32. Launchpad projesi Arkham duyuruldu ve BNB hesabınızdaki BNB'ler ile katılabiliyorsunuz. Bu arada eğer hala Binance hesabınız yoksa da %20 indirimli kayıt linkini açıklamaya bırakıyorum. Aynı zamanda burada bu Launchpad'in detaylarına ben zaten buradan bakacağım. Siz de bakmak isterseniz, yazılı olarak da incelemek isterseniz buradan göz atabilirsiniz. Şimdi öncelikle arkadaşlar bu ön satış mantığını bilmeyenler için çok hızlı bir şekilde anlatayım. Sonra Arkham projesini inceleyeceğiz. Arkadaşlar bu ön satış mantığı şu şekilde oluyor. Burada belli dönemler var. 11 Temmuz yani yarın, daha doğrusu bu gece saat 3'te, yani 11 Temmuz saat 3'te bu hazırlık dönemi başlıyor. Hazırlık dönemi şöyle oluyor. Hesabınızdaki BNB'lere herhangi bir şey yapmanıza gerek yok. Stake etmeniz veya farklı bir şey yapmanız gerekmiyor. Sadece hesabınızda BNB olması yeterli. 17 Temmuz gece saat 3'e kadar saatlik bir şekilde hesabınızdaki BNB'lerin ekran görüntüsü alınıyor. Yani hesabınızda ortalama olarak her saat başı ne kadar BNB olduğu hesaplanıyor. Buna göre 17 Temmuz ve 18 Temmuz tarihleri arasında manuel bir şekilde giriyorsunuz. Bu Launchpad ekranında ne kadarlık bir kilitleme yapmak istiyorsanız kilitliyorsunuz. Yani belki size burada bir BNB'lik alım hakkı tanımlanacak ama siz buraya 10 BNB de kilitleyebilirsiniz. Kilitlediğiniz miktarda alım hakkı kazandığınız kadarı Arkham token'e dönüştürülüyor. Kalan miktar BNB olarak doğrudan geri spot cüzdanınıza yatırılıyor. Yani herhangi bir zararınız yok. BNB'leriniz Arkham token'a dönüştürülmüş oluyor ve burada çok çok yüksek ihtimalle de güzel bir kar edilmiş oluyor arkadaşlar. Arkham projesinin detaylarına baktığımız zaman şu şekilde hemen bir Türkçe'ye çevirelim. Gördüğünüz üzere Arkham kripto para piyasasının dedektifi gibi bir şey arkadaşlar. Kripto para piyasası, daha doğrusu kripto piyasası faaliyetinin arkasındaki şirketler ve bireyler hakkında bilgi sağlayan bir blockchain istihbarat platformu. Bu platform üzerinden böyle çeşitli fonların, gazeteciler, medya tüccarları, kurumlar, öğrenciler veya farklı bütün blockchain'deki bireylerin, kullanıcıların, şirketlerin buradaki cüzdanlarını vesaire takip edebiliyorsunuz. Mesela yatırımcıları izleyebiliyorsunuz. Burada bakiyelerini, farklı hareketlerini izleyebiliyorsunuz. Veya mesela takip kuruluşları olabilir. Veya burada dolandırıcılar var mesela. Bilgisayar korsanlarını veya dolandırıcıları izleyebiliyorsunuz. Bu şekilde hizmet sağlayan bir platform. Aynı zamanda trendleri de analiz etmenize fayda sağlayacak çeşitli özellikleri de bulunuyor. Burada hemen mesela direkt web sitesine baktığımız zaman şu an bildiğim kadarıyla davetle kayıt olunabiliyor. Ama evet, buradan görebiliriz zaten, bildiğim kadarıyla şu an davetle kayıt olunabiliyor. Ama dediğim gibi bir nevi bu sektörün dedektifi aslında. Yani tokenize olmasına gerek var mı veya bu token tam olarak nerede, ne şekilde kullanılacak açıkçası bilmiyorum. Ama önümüzdeki zamanlarda Binance gibi bir borsada ön satışı düzenleniyorsa emin olun güzel projelerle, güzel çalışmalarla burada geleceğini inşa edecektir bu proje ve hani böyle temeli de boş değil yani, bence güzel. En azından site olarak kullanılabilir bir site. Tokenize olduğu zaman da yine bu token bu web sitesine entegre ederek zamanla gelişimi de sağlanabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi gelelim bu ön satışın matematiksel olarak, yani bu sayılar ne durumda? Arkadaşlar burada 2,5 milyon dolarlık bir token dağıtımı yapılacak. Aynı zamanda kullanıcı başına en fazla 15.000 dolarlık, yani 300.000 Arkham token dağıtılacak. Toplam bu kripto paranın, bu token'ın arzı 1 milyar adet ve Binance Launchpad'in de 50 milyon adedi satılacak. Yani %5'e tekabül ediyor ve her bir Arkham token'ın fiyatı 0.05 dolar olacak. Benim açıkçası burada yani beklentim, ya daha doğrusu biraz araştırdım, inceledim. Muhtemelen ilk etapta 1 milyarın yaklaşık %15'i %20'si dolaşımda olacak. Bu da 200 milyona tekabül ediyor. Bu 200 milyon adet Arkham'ın da açıkçası piyasa değerinin 300 milyon dolara kadar çıkabileceğini düşünüyorum. Bununla birlikte fiyat hareketi de ilk açılışla birlikte 1,5-2 dolara kadar çıkabilir gibi geliyor. Bunlar tabii biraz varsayımdan ibaret. Çünkü burada hani ne toplam piyasa değerini öngörebiliyoruz. Yani daha doğrusu öngörebiliyoruz ama net olarak bilemiyoruz. Ne de arzı tam olarak kaç olacak onu da ben bulamadım. O yüzden ortalama olarak 40x gibi bir kazanca ulaştıracak gibi duruyor. Bununla birlikte zaten hani çok yüksek ihtimalle zaten kârda olacağız. Binance'in ön satışları böyle oluyor. Peki hani ortalama olarak bir BNB ile katılsam ne kadar kazanırım? İşte bir BNB ile katılsanız muhtemelen işte bir 10-15 dolar civarı bir kazanç sağlar. Bu da ne demek oluyor? 1000 dolarım var, katıldım, ne kadar kazanırım? İşte ortalama 100 dolar gibi bir kazanca ulaştırabilir arkadaşlar. Ama tabii bu her zaman da olmuyor. Bazen katılım çok yüksek olduğu için ne kadar çok katılan insan olursa kazanç da o kadar düşük oluyor. Yani kimisi katılıyor mesela 1-2 dolar kazanıyor. Yani ne gerek var deyip sinirlenme durumları olabiliyor. Haklılar da. Ama burada biraz daha yüksek olacak gibi geliyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi katılım dönemindeki manuel onay çok önemli arkadaşlar. Sizin burada BNB'lerinizi buraya tahsis etmeniz gerekiyor. Buna dikkat edin. Bununla alakalı da zaten duyuru mutlaka yapacağız. Şimdi gelin bir de BNB'nin şu anki durumuna bir göz atalım. Evet, şu an BNB'nin de açıkçası böyle grafiği çok hani net bir grafiği yok. Çünkü zaten çok kötü bir düşüş yaşadı dava haberleriyle birlikte. Şu anda da buradaki destek bölgesi çok önemliydi. Defalarca fitil atmasına rağmen buranın üzerinde kalmayı başardı. Ve bu launchpad haberiyle birlikte her zaman olduğu gibi burada yaklaşık %6 civarı bir yükseliş yaşadı. Bununla birlikte şu anda MA21'in üzerinde, aynı zamanda burada bir Fibonacci çektiğimiz zaman da buradaki 243 dolar seviyesinin üzerinde kalması bizim için kısa vadede olumlu olacaktır. Ama genellikle bu launchpad süreci boyunca yükselişini devam ettirir, sonrasında artık geri çekilmeye başlar. Burada BNB için önemli seviye 253 dolar seviyesi. Buranın üzerine çıkabilmesi durumunda bizim için oldukça güzel olacaktır. Sonrasında da tekrar 257 dolar veya buradaki 270 dolar seviyeleri biraz zor gibi ama eğer olur da yükselişler olursa burası da BNB için güzel short bölgesi olarak değerlendirilebilir arkadaşlar. BNB'nin de genel görüntüsü bu şekilde. Evet, benim bu videoda anlatabileceklerim bunlardı. Umarım güzel ve yararlı bir video olmuştur. Mutlaka katılın arkadaşlar. Bu tarz ön satış fırsatlarını kesinlikle kaçırmayın. Biz zaten gerekli duyuruları her yerden yapacağız, sizlere ulaştıracağız. Öyleyse bir başka videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.